Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımın değerli izleyicileri, bugün de sizinle yeniden birlikte Hande Erçel'den yeni bir video hazırlamışık. Videomuzda güzel oyuncu bildiğimiz gibi Sen Çal Kapımı adlı dizide çalışıyor, oynuyor. Başrol oyuncusu olarak Kerem Bürsin'le partner olan güzel oyuncu bu yay tatilinde hem diziye çekildi hem de tatil yaptı mı sorularına böyle cevap verdi. Çok yoğun çalışıyorum. Her gün setteyim. Repom oldu hemen. Reklam çektik diye konuştu. Antalya'da yapılan çekimlerde tatil fırsatı bulamadığını belirten oyuncu, hiç tatil yapamadım diyerek bu günleri çekimlerle geçirdiklerini ifade etti. Bilindiği üzere Sen Çal Kapımı dizi ekibi Antalya'ya giderken bir süre burada çekimlerle bulundu. Ekibin kısa bir tatil fırsatı da ele, elde ettiği düşünüldü ama Hande Erçel bu fırsatın kendisine uğramadığını ifade etti. Güzel oyuncu dizinin çok güzel gittiğini ve her şeyin çok güzel olduğunu ifade eden Hande Erçel, partneri Kerem Bürsin ile ilgili sorulara da karşılaştı. Hande Erçel, ben açıklamamı yaptım. Güzel güzel yazdım zaten Instagram'da. Kerem Bürsin'le arkadaşız. Murat Dalkılıç'la dostçasına ayrıldık sorularına cevabı böyle cevapladı. Biz de güzel oyuncumuza dizide başarılar, yeni yeni projeler bekleriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.